Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'ta e, e, sekiz bit almaya çalışacağım. sekiz bit almama az kaldı. Durun. Bakın çok az kaldı sekiz bit almama. Şimdi sekiz bit almayı deneyeceğiz. Çift hesaplaşma oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen Lea adlı bir kişiyle oynayacağız. O da ım, iyi oynuyordur. İnşallah iyi oynuyordur. Ya. Aha, öldürdü bizimki. Bak arkasında da şey var. Yakından savaşçı olduğum için azıcık sıkıntı var. Gidelim bakalım. Ben niye Bibi ile oynadıysam bunu. Arkadaşlar e, hesaplaşma başladı. Çok hızlı savaştık. Yani şimdi koşuyorum. Gidiyorum e, vurmaya. Aa, Rambo öldürmüş bizimkiyi. Hemen arıyorum nerede?
Sol yukarıdaydı.
Sol yukarıda, tamam. Sol yukarı mı acaba? Sol yukarısı mı burası? Hmm, git. Bizim Lea bir öldürsün. Şunu. Uuu, ben mi vurdum? Evet, ben vurmuşum arkadaşlar. Karakterimin gücünün farkında değilim. Tekrar oyna diyeceğim. İnşallah o da der. Çünkü sekiz bit almaya çalışıyorum arkadaşlar. sekiz bit o Leon'un kullandığı shield'den daha güçlü.
Kabul etti.
Hı?
Kabul etti.
Evet, kabul etti arkadaşlar.
Ben de burada arıyorum.
Başlıyor oyunumuz. Arkadaşlar oyunda güncellendi ve ım, Brawl Pass'ım silindi benim. Ama çok da önemli değil. Gale Surge'den daha iyi. Yani Surge'yi hiç tavsiye etmem ama yine de alın. Arada bir katkısı olabilir. Yani oluyor katkısı. Şimdi bak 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 bak. Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar, ne yapıyorlar. Ar
Çatışmanın ortasında kalıyordun.
Hala çatışmadayım arkadaşlar. Şimdi kaçmaya çalışıyorum. Peşimde Bibi adlı birisi var. Bibi bıraksana peşimi be. Video çekiyoruz burada. Bibi almaya çalışıyoruz bir de. Helalle. La. La.
Dal dal dal.
Dalamadım ki, bu güçlü.
Kaçarak vurdun, o olmadı.
Senin pam güçlü baba. O sende var biliyorsun.
Ama kaçarak yaptın. Sen üstüne saldırman lazım.
Bizim Lea da ölecek.
Of.
Yüzde yüz ölecek.
Kesin öldü arada.
O yüzde yüz dedim ölmedi lan Lea. Geldim. Sıkıntı yok.
Patat patat yan yan üstüne git, üstüne üstüne üstüne.
Mustafa.
Vur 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 üstüne üstüne git bir tane daha.
Aa, senin işin bitti Mustafa.
Son. Aa, internet koptu.
Ya abi. Arkadaşlar e, kupam gitti. Neyse önemli değil. Tekrar oyna diyeceğim. Çünkü Leo süper oynuyor. Le Leo'ya da helal olsun yani. Süper oynadı. Tekrar dedi arkadaşlar. Ve ben bununla e, sekiz biti çabucak alabilirim. sekiz bit mi nedir? A- anlayamadım. sekiz bit herhalde. Leo da çok iyi oynuyor. Türkse yani helal olsun. Ama İngilizce helal olsun ne?
Öyle bir İngilizce'de helal diye bir şey yok ki.
Hı.
Ha. Lele otursun.
Hı.
Aşkım. Devam etsin.
Neyse arkadaşlar. Aa, anlaşma anlaşma anlaşma. Tamam anlaştık Sebo'yla. Ama hiç güvenmiyorum Sebo'ya çünkü bu civarda kimse kimseye güvenmesin.
Niye adamını yanlış bıra- yalnız bırakıyorsun ki?
Çünkü ölecekti, ben de ölecektim.
Öldür öldür şunu öldür.
Sebo. Kaç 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 kaç.
Ulan ya.
Ben yakından savaşçıyım. Hayır hayır hayır. Sebo bak anlaşmıştık. Biz sen...
Kaç.
Git. Ya. <gasps> Geldi.
Geldi.
Yes süper. Na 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 na
Daha çok var senin kupanın. Çıkıştasın.
Çıkış diyelim. Kupamız ne kadar? İyi, güzel. Şey, kötü değil.
doksanda başlamamız lazım. doksanda.
doksan ne?
beş bin dokuz yüz doksanda başlayacaksın video. Tamam. Hepinize iyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. E, yarın tekrar video çekeceğim. Hoşça kalın. Bay bay.